Adresi ya. 2 saatte bir değiştiriyorum arayıp yine atıyorlar.
Ya büyük ihtimalle anakartın UID'sini almışlardır.
E, ne yapacağız?
Şimdi sen bir gir modemin arayüzüne.
Bir saniye. Evet, girdim şu an. Netmaster.
Master. Oradan şey bulabilir misin?
Efendim?
Oradan şey bul bak.
Sesin çok kötü geliyor DDoS yediğim için. Yazsana bir yazıyla. Sen yazıyor musun bana? Gelmiyor da. Abi deli olacağım ya. Ya iletişimi falan her şeyi kesiyor. Arayabilir misin, ben sana numaramı vereyim. Yok, gelmiyor abi sesin. Sesin gelmiyor. Dur ben sana yazacağım numaramı. Yazdım. Aga gelmiyor sesin ya. Arayamaz mısın ben? Bak numaramı da yok, numaramı şimdi söylesem. Bir saniye dur, yayın sesini kapayım öyle söyleyeyim.
Tekrar.
Hani bir saniye.
Konuşmuyor musun?
Hani bir saniye. Alo.
Hocam telefon kullanmıyorum. Biliyor musun?
Ha, telefon mu kullanmıyorsun? Neyse. Tamam anladım. Şimdi şu an iyi geliyor biraz daha sesin. Ne yapacağım şimdi?
Şimdi modelin arayüzüne girdim.
Evet.
Orada gibi bir şey var.
Ney?
E,
Abi deli olacağım. Atmayın lan artık, atma. Atma ya.
Ya Mert ne oluyor ya?
Anne ne yapayım, çıldırdım ya.
Allah'ını seversen kapat ya. Şu yayını kapat. Kapat. Ona sen çıldırtmak için öyle.
Abi her şeyi mi kestiler anne ya? İletişimi falan her şeyi mi kestiler? Mal gibi kaldım ya.
Ya ben ne yapam ya? Ben ne yapam? Sinirlenin ona bilerek ediyor orospu çocuklar. Ne uğraşın şunlarla? Kapat ciğerleri yansın.
Yani kapat diyorsun da hiç mi yayın açamayacağım ben ömür boyu?
Ben dur göre iki üç gün açma göre ölüsü kakatçalar elbet bir şey olur.
Anne 2-3 gün açmayınca bir şey değişmeyecek. Niye atacaklar açınca?
E ben ne yapam da? Ne yapam ben? Hangi orospu çocuğu uğraşıyor sana? Ne ettin ki sen ona?
Sorun da orada işte bir şey etmedim anne bak emeğimle yayın yapıyorum. Az para kazanıyorum.
Herkes yapıyor.
Ya az izleniyorum bir de. Salak saçma şeyler yapıyor mu ben bir iki aydır?
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Ya Allah Mert tam bağırma ya.
Aa bak sen buradasın. Yok sen buradasın bak sana soruyorum.
Evet.
Ne yapıyorum? Kötü bir şey mi yapıyorum yayın yaparken?
Şimdi bir şey diyeceğim. Allah'ım ya Rabbim. Sana demeyeyim onlara diyeceğim.
Adam gibi yayın yapıyorum yine uğraşıyorlar. Dün anne TS'lerine gittim konuştum. Orospu çocuğu ne diyor biliyor musun? Şey diyor. Ben birinden günlük 75 lira alıyorum sana DDoS atmak için diyor.
E neydim Allah belasını versin o zaman.
Birisi attırıyormuş.
Tam bir kapat göre Allah tamam.
Dedim ismini ver. İsmini ver dedim. İki katını vereceğim o paranı dedim. Vermedi. Neymiş? İsmini verirsem orospu çocukluğu yapmış olurum dedi. Lan zaten sen orospu çocukluğun en büyüğünü yapıyorsun lan. Orospu çocukluğu yapıyorsun daha.
Ya sen Mert Allah sinirlenme kapat tamam. Kapat çay içelim.
Yani hani çay <laughs> çay diyor ya.
Ya kapat onu de ne yapam la böyle tükeniyorsun ya.
Çay.
Herkes sana gülüyor bu sefer ya.
Çözüm basit. Çay iç.
Ya onun içinde sen dışarı gitmiyor muydun anına?
Gideceğim biraz sonra.
Daha saat 3 olmuş daha nereye gideyim?
Saat 1 ya ne 3'ü?
Lan 3 3.
Saat 1.
Lan ne 1'e 3.
3 mü?
Üste çarptın mı sen?
Ne 3'ü ya? Benim bilgisayar saatim 1.
Üfeleme şu gözleri. Bak görev.
Aa saat 3'müş la. Benim bilgisayar saatinde sıkıntı var anne. 1 yazıyor.
Ayarla. Gittin sen sağ format attın. Attın da ne olduysa.
Ben format atamadım ki kişisel bilgisayar sıfırla dedim.
Çek şunu. Bunu niye çıkarttın? Lan üfeleme gözü kan çanağı oldu ya.
Mertan.
Ha geliyor şu an sesin.
Bak şimdi.
İçini sıçacağım şu ya.
Bak o trafikle ilgili
Bir saniye anne bir saniye bir saniye anne bir saniye.
Dur.
Efendim.
orada trafik başlayan bir sekme olacak.
Ne?
Trafikle başlayan bir sekme bulur. Trafikle başlayan bir sekme.
Trafik yok. Durum, temel, geçmiş, güvenlik duvarı, ebeveyn kontrolü, kablosuz MTA çıkış.
Trafikle ilgili başka bir şey yok mu şimdi? Trafik durumu, trafik akımı falan.
Trafik mi?
Ha, trafikle ilgili bir şey bulacaksın orada.
Ulan geldi seni bekliysen orada.
Dur bakıyorum bir saniye bir saniye.
Bu gömleği niye dağıtmış bu çocuk? Koymadı ki kahvaltı yapak. Şunun başına otur.